Selam arkadaşlar, nasılsınız? Kanalda sık sık göreceğiniz yeni bir F P S oyunuyla karşınızdayım. Oyun başlarken şimdi hemen şu iğneyi yapayım. Hemen anlatıyorum size. Şimdi böyle ikişerli grup, e, ikişerli gruplu oyuncular var arkadaşlar. Toplamda oyunda altı ya da yedi takım oluyor. on iki on dört oyuncu oluyor oyunda. Şöyle bu arada şu yakın yerde spawn yeri var. Diğer oyuncular da orada doğuyor. Şimdi solda gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane e, boss işareti var. Oyunda bosslar var. Gidiyoruz. Şunlar kafana vurayım senin. Bossları avlıyoruz. Boss'u avladıktan sonra boss'tan ganimeti alıp diğer avcılardan avcılara ölmeden kaçmaya çalışıyoruz. Bu şekilde e, oyunu kazanmış oluyoruz. Peki ganimet alınca ne oluyor biliyor musunuz? Para kazan para kazanıyoruz. Parayla kendimize böyle daha güzel teçhizatlar alıyoruz. Güzel böyle eğlenceli bir hayatta kalma oyunu. Şöyle e, ipuçlarını arayacağız öncelikle. İpuçlarını bulup o ipuçları bize boss'a götürecek. Ondan sonra keseceğiz. Tabii e, diğer avcılar da o ipuçlarını arıyor. Onlar da aynı şekilde bizim yaptığımız gibi onlar da boss'u kesmeye çalışacak. Artık kim kimi öldürürse. Şimdi şöyle temkinli gidiyorum ki her an player çıkabilir karşımıza. Burada birkaç e, takım çok yan yana doğuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun on dokuzuncu yüzyıl temalı böyle. E, eski silahlar, e, böyle tuzaklar, dinamitler, patlayıcılar, eski temalı. Gayet vahşi batı tarzında. Emsali olmayan piyasada gayet keyifli bir oyun. Orada, orada bir tane at var. O ses yapıyor. Onu öldürecek şimdi direkt. Ben şöyle biraz daha bakayım. Aa, sesler var. Sesler geliyor. Uu, çatışıyor iki takım. Yakınlar. Nerede serseriler? Şöyle bakalım. Tam sesin oradan geldiğini anladım da. Göremiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kargalar var. Ee, onlar mesela yakınına gittiğiniz zaman uçuyorlar ve alarm gibi tetikliyorlar diğer oyuncular. Uuu, bize mi mermi geldi oradan? Aha burada. Burada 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 burada. Vuramadım, Allah, bir tane vurdum. Kaçırdım kaçırdım. O büyük silahla vursaydım ölmüştü şimdi, biliyor musunuz? O çünkü bir H P'sini bırakıyor bu silah vurduğu zaman. Nereye kaçtı, nereye kaçtı? Bir tane, bir tek bir tane vursam ölecek biliyor musunuz? O ya bu tek e, bu takım yok, bu takımdan kaçmıyor. Bu da bizim gibi dışarıdan sese geldi galiba. Uuu. Dinamit geldi. Bizim adam mı attı acaba? Nereye saklandı ya? Bu serseri. Aha burada. Çok al yardım. Bıçaklayacak beni. Yardım. Oo, bir tane vurdum. Öldüm galiba. Galiba öldüm. Galiba öldüm. Oo. Oğlum neredesin sen? Bir saattir. Yok etti adam bizi burada. Sargıla sargıla <laughs> mumya gibi sarıyoruz kendimizi. Bandajlamam lazım. Öldürüyorum. Şu an yüz elli H P'miz var arkadaşlar. Aşağıdaki o kırmızı barların her biri elli sağlık gösteriyor. Toplam yüz elli H P'miz var. Ve lootlayalım. Tabi öldürdükten sonra silahını alabiliyorsunuz. Ee, yani yağmalayınca para da çıkabiliyor. Şöyle bir reload atalım. O sağdaki bir grup daha var orada da. Bunda çatışmıyorlar. Orada iki grup var. İki farklı grup birbiriyle çatışıyorlar. Böyle biraz e, bekleyelim bakalım. Bu kısma gelirler büyük ihtimalle.
Bakıyorum. Tam temiz gibi. Bayağıdır ses gelmedi. Belki zombi kesiyor da olabilir onlar. Tam emin olamadım. Atı ortadan ikiye bölmüşler. Oradan şey de olabilir. Zombi falan da kesiyor olabilir. Her taraftan sesler geliyor. So, orada diğer boss'a gidenler var. Bak bakın boss burada. Bütün şeyleri bulduk. İpuçlarını bulduk. Burada bir boss var. İçeride gösteriyor. Biraz bekleyelim bakalım. Belki bu boss'a gelen başka bir takım varsa. Aa, ses var. Burada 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 burada. Çok güzel bir E P'si var. O nasıl ölmedi? Nasıl? Allah seni. Öldü. Öldü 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 öldü. Nasıl ölmedi abi o? İki vuruşla nasıl ölüyor? Bir dakika, kankasını öldür öldüremedi bu değil mi kankasını? Bir dakika hemen doldurup şey yapacağım. Nerede acaba? Arka kısımdaydı ama. O. Neye sıkıyor abi? Ha, köpeklere sıkıyormuş. Denedim denedim belki dedim o perdenin arkasındadır diye. Buralarda bir yerde ama nerede acaba? Aha burada. Aa nasıl burada? Aha. Lan bir tane E P'si. Uf, son anda son anda son anda. Mermisi bitti herhalde. <laughs> Mermi dolduramadı. Bizim elemana kaldıralım. Takım arkadaşınız öldüğünüzde böyle arkadaşlar direkt kaldırabiliyorsunuz ama tabii şimdi eksik sağlıkla kalkıyor. Yani genelde ağır silahlardan böyle tek yiyor. Tek tek bar eksik kalkıyor yani. elli E P. Öyle her öldüğünde kaldırdığınızda daha da sağlığı az bir şekilde kaldırıyorsunuz partnerinizi ama kaldırabiliyorsunuz. Eğer tabii partnerinizi öldükten sonra yaka, yakıyorlar bazen bombayla, o zaman kaldıramıyorsunuz. Şu avcıları bir lootlayalım bakalım. Ama çok ses yaptık. Başka grup da gelmiş olabilir. Çünkü boss da burada. İnşallah loot yaparken ölmeyiz. Adamda arbalet varmış bu arada. Hemen bakıyorum etrafa. İnşallah loot yaparken ölmeyiz. Hemen yağmalayalım. Bazen para çıkıyor. İşte e, ne çıktı mesela? Tüketilebilir çıktı. Öyle bombaydı. Efendime söyleyeyim. İlk yardım çantasıydı. Buna benzer şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi ilk yardım çantası. Bir kere daha basabiliyoruz kendimize. <laughs> Adama vuruyor abi. Öldürdüğümüz adama vuruyor. Öldürdü ya, sinirlendi. Şimdi biraz daha bekleyelim bakalım. Belki boss'a gelen başka avcılar da olabilir. Biz erken bulduk ya. O bayağı karşıda onlar. Bayağıdır bekliyoruz. Her, herhangi kimse yok. Bulamadık yani, göremedim. Kanama açtı. Kanamayı durduralım. Kimse yok ya. Direkt boss'u boss'a gidelim. Boss'u keselim bence. Çok bekledik. Şimdiki oyunda bazen tek boss oluyor. Tek boss olduğu zaman çok fazla. Herkes oraya yığılıyor. Çok fazla kavga oluyor. Şu an haritada iki boss olduğu için takımların yarısı tahminimce orada. Biz de buradayız. Aha orada. Aa kaçırdım. Allah kahretmesin, kaçırdım kaçırdım. İşte o vuruş kaçtı mı? G G abi. O vuruş kaçırmayacaktık. İyileş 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 iyileş.
Tek mermi tabii bu silah güçlü olduğu için tek mermi tek atıp doldurmamız gerekiyor çünkü. yüz kırk dokuz vuruyor bu. Nerede anlayamadım ki. Abi pusuyu bir yere pustu nefes al- Oo! Pustu nefes almıyor diyecektim. Şu iğneyi yapalım. Hop hop, kaç buradan Yavuz, kaç Yavuz, kaç kaç kaç. Göremiyorum abi nerede olduğunu. Bak bakın bazen böyle aralıklar da var arkadaşlar. Bakın buradan mesela bizim elemana vuruyorlar bu arada susturucuyla. Oralardan da böyle güzel açılardan vurulabiliyor. Mesela tahta aralıkları falan var binalarda. Tahtanın arkasından falan da vurabiliyorsun da. Bir tanesi arkadan belki yılanlar diye düşünüyorum. Ama göremedim. Çatıdan ses geldi galiba. Aa, orada mı? Vay serseri. Hop düştü, güzel. Yakacağım şimdi onu, yakacağım. Onu yakacağım ki partneri kaldıramayacak onu. Yani belli bir süre e, beklerse ceset yanıyor ve tekrar arkadaşını kaldırması mümkün olmuyor. Şu an yanıyor ceseti. Buraya gelmeye zorluyorum şu an partneri. Eğer onu kurtarmak istiyorsa onu kaldırması lazım. Buraya gelirse de tekrar vuracağım kafasına. Bakalım gelecek mi? Ne kadar <laughs> seviyor partnerini. Görelim. Buraya gelirse ben de avantaj. Her türlü vururum. Ah! O orada çatışıyorlar. Geldim geldim geldim. Öldürdü. Sana helal olsun lan İskoçyalı. Güzel vurdu. Güzel, buradakileri de öldürdük. Tamam, burası temiz gibi. Yani diğer tarafta e, kesiyorlar boss'u. Kestiler hatta, defnettiler. Ödülünü aldı abi, gidiyor galiba diğerleri. Ödülü aldılar bile. Neymiş silah? Karabina. Aslında bu silah da güzel ama neyse. Ben kendi silahımla oynayacağım ya. Diğer boss da burada arkadaşlar. Şimdi belki onlar kesiyordu buradaki boss'u. Tam bilemedim. Burada keserken basmış olabiliriz onları. Boss'u keserken de geliyorlar çünkü. Güzel. Örümcek ölmedi bakın. Buralarda bir yerde şimdi geziyor. Silahımı da alıyorum. Gel buraya gel. Vur kafasına şunu. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Zehirledi beni, çok kötü zehirledi. Her boss'un böyle e, özelliği oluyor. İşte birisi zehirliyor, birisi yakıyor, birisi ateşe dayanıklı. Bu arada ödülle kaçıyor adam. Ve bir tane daha kafasına böyle silahlarla işte baltaydı, çekiçti, tırpan var. Böyle yakında dövüş silahlarıyla daha kolay ölüyor bu bosslar. Silahlarına nazaran ya da bomba falan attığınız zaman bayağı ölüyor. Mesela bombamız olsaydı tam totosuna vurdum bir tane. Bir dakika bir dakika. Oo, bana vurma bana vurma bana vurma. Kendime sağlık basmam lazım. Kendime sağlık basmam lazım. Bir anda ölebiliriz çünkü. Uuu, zehirledi. Böyle zehirlediğinizde kendinizi iyileştiremiyorsunuz ama böyle bir sıkıntı var. Hemen iyileştirmem lazım kendimi. Şurada yanıcı şey var, lamba var. O lambayı alayım. Kafasına fırlatacağım, yakacağım iblisi. Ama bunu en iyi yakarak öldürürüz çünkü bunu. Kapıyı da kapatalım. Oyuncu olduğunu sanmıyorum ama bakın çıkıyor. Evet evet çıkıyor.
Ee, haritada ödülü aldı. Şimdi o boss'u kestiler. Bir kişi aldı galiba ödülü. Evet, ödülün bir tanesi duruyor. O soloydu galiba. Öl iblis. Öl. Bunu da öldürür şimdi. Oraya da gideceğiz tabii. Oradaki ödülü de alırsam iki ödülle kaçmış oluyoruz. Bu şekilde daha fazla para toplamış oluyoruz. Para önemli. Uuu. Bu boss böyle yere düşüyor bu arada. Ölmedik ama bayıldık. Oyunda işte ne kadar ekonomimiz iyi olursa o kadar böyle daha güçlü silahlar işte böyle her şeyin en iyisini alabiliyorsunuz yani. Aynı D B D'de olduğu gibi böyle avantajlar var, kişisel avantajlar. Oh. Hadi bir H P'si kaldı. Öldür abi şunu. Bir H P'si. Oh, silah sesi geliyor. Ha, çıkışa gitti herhalde, o çıkıyor. Evet. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Çıkarken ateş etti, kaçtı abi. Muhtemelen şu an tahminimce serverda kimse kalmadı ve boss öldü. Oo, kasa var burada. Hemen parayı alalım. Böyle dünyada paralar da bulabiliyorsunuz işte. Böyle kasa gibi şeyler. Sonra da ekstra para elde edebiliyorsunuz. Güzel. Temiz de. Güzel nişanı aldı. Ben de aldım. Süper. Ödülleri aldık arkadaşlar. Şu an kaç çıkabiliriz ama diğer ödülü de alacağız. Şimdi sol altta arkadaşlar gördüğünüz gibi dört saniye diyor. dört, dört gözüküyor ya. Bu şimdi ganimeti aldığımızda e, etrafımızda başka pusan avcılar varsa onları dört saniye boyunca görebiliyoruz nerede olduklarını. Çünkü çok pusu kuruyorlar. E, o bitince tabii göremiyorsunuz ama onlar sizi sürekli görebiliyor ganimeti taşıdığınız için. Böyle wallhack gibi bir şey düşünebilirsiniz ama gerekli bir şey. Şimdi diğer boss'a da gidelim, onun da ödülünü alalım. Sonra çıkış atacağız. Evet, diğer boss buradaydı galiba. Lan bu aşağıda mıydı? Evet, buradaydı. Çift ödül alıyoruz. Güzel. Buradan mermilerimizi alalım. Güzel. Bunu da aldım mı? Tamam, süper. Yenilendi tabii ki ruh bakışımız. Görebiliyoruz ama kimseyi göremedim etrafta zaten. Ee, muhtemelen serverda kimse kalmadı şu an. Sadece biz ikimiz varız. Güzel, bak piranaları görüyor musun bak? Oyunda arkadaşlar her şey var. Suda, havada, karada. Her şey, hareket eden her şey düşmanınız. Oo, ısırıyorlar. Abi avcılara ölmedik. Piranalara yem olacağız şimdi burada ha, balıklara. Güzel. Şöyle bir de iyileştirelim. Güzel. Bu kime ateş ediyor? Şey ateş ediyor. Zombiler ateş ediyor herhalde. Çıkışımız orada. Gördüğünüz gibi ileride. Çok yaklaştık. Oraya ödülle birlikte gidiyorsunuz. Ve çıkışı atınca direkt maçı kazanmış oluyorsunuz. Etrafımıza bakalım tekrar. Tamam, kimse yok. Tahmin ettiğim gibi tertemiz oldu server. Biz dört ya da beş avcı öldürdük. iki kişi biziz zaten, yedi. Bir kişi tahliye oldu, sekiz. Yani diğerleri de birbirlerinin çatışmada öldürmüş olabilirler. Güzel. Şurada bir dinamitimi de atıyorum. Dinamitler falan çok iyi oyunda, patlayıcılar. Güzel. Bu süre zarfında hayatta kaldığınız zaman takım tahliyesi direkt bir şekilde Çıkıyoruz ve kazanmış oluyoruz. Kaçmış oluyoruz. Kimse de kalmadı abi. Güzel. Çok temiz oyundu. Güzel para kastık. Güzel. iki, bir ve bitti. Ölüm başka bir güne kaldı. Şu yazı çok iyi. Bakalım bakalım neler kazanmışız. elli para. Hemen geçelim burayı. beş avcı öldürmüşüz. iki tane e, üçlü vurgun diyor. iki boss'tan da ödülleri kaptık. Yaratıkları öldürdük. otuz altı yaratık öldürmüşüz. Güzel. Toplamda arkadaşlar gördüğünüz gibi dokuz yüz para kazandık. Gayet iyi. Güzel. Bereket versin. doksan dört levels, doksan beşe doğru geliyoruz. Oyun gerçekten güzel, keyifli, eğlenceli bir F P S oyunu. Gerçekten oynarken de, oynarken de çok keyif alıyorum. Umarım sizler de izlerken güzel vakit geçirmişsinizdir. Kanala çekeceğim. Yani, e, güzel videolar oldukça kanala yükleyeceğim. Eğer bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız da bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve oyunla ilgili düş-, düşüncelerinizi de muhakkak yazın yorumlar kısmına arkadaşlar. Çok sağ olun. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.